Daldırma tekniğiyle mum yapımı ilk önce elimde görmüş olduğunuz bu fitil ana malzememiz. Ee, bildiğiniz mum fitili, mumun yanmasını sağlayan mum fitili. Ee, bunun için ben öncelikle on on beş santim kadar uzunlukta bir mum fitilini kestim ve ucundan görmüş olduğunuz gibi düğümledim. Ee, bundan sonra yapacağım işlem şu önümde görmüş olduğunuz parafin vakslarının bulunduğu kazan. Ee, burada şu an dört rengimiz var. Bu dört renkten faydalanacağım. Ee, ilk başta başlangıç aşamasını göstermek istiyorum. Bir renk seçmem gerekiyor ve o renkte belli bir müddet e, mum belli bir kalınlığa gelene kadar e, devam etmem gerekiyor. Ben buradan bir renk seçiyorum şu an kendime. Mesela kırmızı rengi seçtim. E, parmağımı şu görmüş olduğunuz işaret parmağımı fitili geçiriyorum ve e, ilk başta daldırıp hemen çıkarıyorum. Biraz bekliyorum e, sıvı haldeki mumun akmasını. Sonra ucundan sabitlemek için bu ilk başta yapacağım ve bir kez yapacağım bir uygulama. E, gerginleştireceğim. Biraz bekliyorum ve çektim. Gördüğünüz gibi ipi fixlemiş, yani sabitlemiş oldum. Bundan sonra tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Daldırıp çıkaracağım. Hemen daldırıp çıkardım gördüğünüz gibi ve bir kere kazanın kenarına tık yaparak sabitledim. Tabii bu daldırma çıkarma işlemini çok hızlı yapmamam gerekiyor. Çünkü katman katman mumun kalınlaşması gerekiyor. Bunun için de yaklaşık bir beş on saniye kadar süre beklemem gerekiyor. E, bu arada bu sosyal bir faaliyet olduğu için aslında biz bunu gruplarla beraber yaptığımız için e, sohbet edebilirim, konuşabilirim. Bu etkinliği yaparken başka bir şey yapabilirim. Hatta e, bir kenara mumumu asıp bir süre bekleyip tekrar alıp devam edebilirim. Buna da olanak sağlayan bir etkinlik. E, bekledikten sonra tekrar aynı renge batırıp hemen çıkarıyorum ve tekrar tıklayarak fixliyorum. Evet, tekrar kazanımıza aynı renge, kırmızı rengi seçmiştim. Batırıp hemen çok hızlı bir şekilde çıkartıyorum. Damlaları damladıktan sonra tekrar tıklayıp fixliyorum. Ve kazanın etrafından biraz uzaklaşıyorum. Çünkü kazandaki ısı, çok hafif bir ısı var, elli derece kadar. Mumun donmasına engel teşkil edebilir. Bu yüzden biraz dışarıda donmasını bekliyorum. Yine bir beş on saniye. Ondan sonra tekrar devam edeceğim. Evet, tekrar ben mumu daldırıp çıkarırken, bu arada ben e, bu teknikten de çok kısa bahsetmek istiyorum. Türkiye'de çok yeni bir teknik. İlk e, uyguladığımız, bilinmeyen bir teknik. E, bu İsviçre'de özellikle kış aylarında gelenekselleşmiş bir kış faaliyeti.
Ee, şöyle ki, kış aylarında İsviçre'nin Zürih şehrinde çadırlar kurulur. Bir panayır, adeta bir şenlik havasında çadırlarda insanlar gelir, eğlenirler, yemek yerler ve aileler çocuklarıyla beraber mum yaparlar. Bu daldırma tekniğiyle, bu görmüş olduğunuz kazanlarla aileler çocuklarıyla gelip bu mum faaliyetini yaparlar. Muma şekil verme ve işleme kısmında gerçekten çok keyif alırlar. Biz de zaten bu teknikle İsviçre'de Zürih'te tanıştık. Evet, mumumuz gördüğünüz gibi belli bir kalınlığa geldi. Artık farklı bir renge geçebilirim. Ee, yeşil renge geçmeyi tercih ettim. Ona geçeceğim şimdi. Yine aynı şekilde bir tık yaptım, fixledim ve yine bekletiyorum. Tabii birden yeşil renk alması mümkün değil. Birkaç kere batırdıktan sonra renk ortaya çıkacak. Bu arada bu kazan İsviçre'den geldi ve profesyonel daldırma tekniği için hazırlanmış bir kazan. Ama evde bunu uygulamak isteyen kişiler için de şöyle bir öneride bulunabilirim. Yani çok istekli olan, çok merak eden kişiler için. Benmari tekniğiyle yapılmış bir kazan. Altta kaynayan bir su var ve bu parafin vakslarını eritiyor. Evde eğer ki benmari usulü tencereleriniz varsa birkaç tane olması gerekiyor ki farklı renklerde çalışılabilsin. Benmari tencerelerinizde parafini atarak hazırlayıp bu işlemi basit bir şekilde uygulayabilirsiniz. Evet, yeşil mumum gördüğünüz gibi şu an belli bir kalınlığa ulaştı. Artık farklı bir renge geçebilirim. Ee, sarı rengi tercih ettim. Sarı renkle devam edeceğim. Üçüncü rengim. Evet, mumumuz gördüğünüz gibi belli bir kalınlık seviyesine geldi. Artık işlenmek için son derece uygun ve ikinci modül olan işlenme aşamasına geçeceğim. Askılığımı astım mumumu rahat işleyebilmem için. Ee, burada görmüş olduğunuz çeşitli aletler var işleme kısmında. Onlardan faydalanacağım. Her tür aslında alet bizim için uygun. Mesela burada bir seramik aleti şekillendiricisi, onu kullanacağım. Ee, küçük e, uzun saplı kahvaltı bıçağı veya kısa saplı, örnek göstereyim, kahvaltı bıçağı benim için son derece uygun. Yine burada maket bıçağımız var. Yine seramikte kullanılan farklı bir alet. Hepsi benim için e, işlemek için son derece uygun. İlk başta alt kısmı düzleştirmek istiyorum. Onun için şu şekilde keseceğim. Oyun hamuru kıvamında demiştim, o yüzden elimle de istediğim formu rahatlıkla verebiliyorum. Gördüğünüz gibi içinde farklı renkler çalışmıştım. Onlar ortaya çıktı. Şimdi bunları böyle kesip mumun üstüne düğme gibi yapıştırabilirim. Bu da farklı bir form kazandıracak. Bu şekilde. Aynı şekilde farklı yapıştırayım. Şu an tamamen doğaçlama gidiyorum. Ee, başta dediğim gibi mumun duruşu, rengi bana hayal dünyamda bir şey çağrıştırıyor ve doğaçlama onu uygulayacağım. Evet, ben kendi hayal dünyamda bu renklerin bana çağrıştırdığı ve bu duruşun bana çağrıştırdığı şeyi uyguladım. Böyle bir şekil verdim. Ee, sizler de burada görmüş olduğunuz daha önce farklı yaptığımız çalışmalar da var. Ee, çok farklı materyalleri de kullanarak bunları süsleyebilirsiniz. Özellikle doğa bize bu konuda çok yardımcı aslında. Ee, yapraklar, çiçekler, bir kozalak, bir ağaç dalı hepsi bizim için materyal bu mumu süslemede. Ee, onları da kullanıp mumumuza daha farklı şekiller kazandırabiliriz. Evet, soğuduktan sonra bunu evimizde dekoratif bir obje olarak kullanabiliriz.